Yumuşak dokulu mısır unlu poğaçalarım pişti arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mısır unlu poğaça yapacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle hamur yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı ılık süt ve bir su bardağı da ılık suyu koyacağım. Daha sonra üzerine bir paket toz maya ve iki yemek kaşığı toz şekeri de ilave edip karıştıracağım. Mayamın aktifleşmesi için bekleyeceğim. Diğer malzemelerini de ilave edip hamurumu yoğuracağım. Toplamda sekiz su bardağı un kullanıyorum ama unun kalitesine göre ölçüsü her zaman değişebilir. Çok az arttırıp veya azaltabilirsiniz. bir çay bardağı mısır unu, iki adet yumurtamız var. Yumurtanın aklarını içine, sarılarını üzerine kullanacağım. bir su bardağı da sıvı yağ katıyorum. iki tatlı kaşığına yakında tuz ilave ediyorum ve şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamurumu ilk önce kaşıkla karıştıracağım. Daha sonra elimle yoğuracağım. Yoğurma kabımın altına havluyu koymayı unutmuşum arkadaşlar. Şimdi havlumu koyduktan sonra yoğurma işlemine devam edeceğim. Çünkü ben bu aşamadan sonra böyle çırptırdığım için tezgahımın üzerine de yoğurma kabım çarpıyor. Bu da videoda çok ses çıkmasına sebep oluyor. O yüzden havluyu da koydum. Tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi yoğurma işleminin sonuna geldim. Diğer videolarımda da dediğim gibi son toparlama işlemini yağ ile yapın arkadaşlar. Ben son toparlama işlemini tereyağı ile yapacağım. Dileyenler sıvı yağ ile de yapabilirler. Artık yağ ile son toparlama işlemini de yaptım. Arkadaşlar şimdi bunun kapağını kapatacağım ve hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Mayalanan hamurumu şimdi bezelerine ayıracağım. Bu poğaça bereketli oluyor arkadaşlar. Ben bu poğaçadan on sekiz ila yirmi adet arası beze çıkartıyorum. Dileyenler daha fazla veya daha az çıkartabilirler.
Bezelerini ayırma işlemini bitirdim. Şimdi üzerlerini örtüp şöyle bir beş on dakika dinlendireceğim. Ben poğaçamı sade yapacağım arkadaşlar. Dileyenler içine malzeme koyabilirler. Böyle iki tarafını içine katlıyorum. Arka tarafını çevireceğim. Bu şekil verici aparatımla çizik attıracağım arkadaşlar. Çünkü şekilli daha belirgin oluyor böyle yapınca. Burasını isterseniz iç malzemesi koyup sarabilirsiniz. Ben bunu boş saracağım dediğim gibi. Şöyle hafifçe elimle de bastırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekil çıkıyor ortaya. Şekil verme işlemini bitirdim. Şimdi bunların üzerini böyle kapatıp tepsi mayası için mayalanmaya bırakacağım. Poğaçalarımın tepsi mayası geldi. Şimdi yumurta sarılarını süreceğim. Poğaçalarımı önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında pişireceğim. Mısır unlu poğaçalarım pişti. Şimdi sizlere yumuşaklığını ve dokusunu da göstereceğim. Bu poğaçanın dokusu çok yumuşak oluyor arkadaşlar. Mısır unu kattığımız için de lezzeti de ikiye katlanıyor. Ben mısır ununu bir çay bardağı olarak kullandım. Un miktarını da ona göre verdim. Eğer mısır ununu arttırmak isterseniz beyaz ununuzu azaltmanız gerekir. Normalden biraz daha yumuşak kıvamlı hamur yoğurun. Ben daha önce mısır unu miktarını arttırarak da yapmıştım arkadaşlar ama aynı dokuda olmamıştı. O yüzden onu belirtmek istedim. Şimdi sizlere şöyle poğaçamın içini de açıp göstermek istiyorum. Şu an çok sıcak arkadaşlar. İçini tam çekmediği halde görüyorsunuz çok güzel puf puf. Daha önce denediğim ve beğenilen, benim de beğendiğim tariflerimi sizlerle de paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Burada videomun sonuna geldim. Beni nerelerden izliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.